Siz niye gerildiniz canım bu gece böyle? Genelde ben sizi pek yaldır yaldır rahat görürdüm. Böyle süslü püslü her yeriniz ayrı oynar. Değil mi Selahattin?
Ha, ben kendisini daha önceden tanımadığım için sağlıklı bir karşılaştırma yapamayacağım.
Ya saat 12'den önce ne patlatıyorsunuz şampanyayı?
Merhaba. Gürültü olmuş. Alt kat şikayet etti. Biliyorum yılbaşı ama mecbur uyanmak zorundayız.
Ha, ay kusura bakmayın hay Allah. Tamam o zaman biraz daha kısık sesli şarkı söyleriz.
İyi seneler.
<laughs> İyi seneler size de. Ay vallahi sizin de işiniz zor. Yemek bitti mi?
Bitiyor. Hediyen de hazır.
Sonra gelsene.
Bora evde mi?
Ha. Bora?
Oldu. Allah bin bereket versin, sofrayı kuran kaldırsın. Ben de gideyim.
Oldu, hadi bakalım.
Otursaydın canım ya, karpuz kesecektik. Nereye Selahattin sohbetin ortasında?
Bir hava alayım dedim ama.
Sıcak mı bastı?
Yok, değil.
Sacide ablamgiller hala tarafında bizi bekliyorlarmış. Kadıncağız sapık gibi 10 dakikada bir arıyor. Çok ayıp olmuş Şehmuz babam.
Öyle mi? Beklemişler demek.
Vah vah!
Milletvekili giller falan da oradaymış.
Ne? Yapma ya.
Masanın yarısı da boş kalmış tabii.
Neyse canım artık. Karnımız tok, sırtımız pek. Bu saatten sonra gidilmez.
Mıh gibi oturup kaldık burada ya.
O zaman bir devir daim olsun. Ben gideyim.
Getireyim.
Otur canım ya. Otur sen. Tatlı yemedin. Aa, kafama ne takıldı ya Selahattin. Sen nasıl tanımıyorsun hanım kızımızı ya? Kaç kere geldi bizim kapıyı çaldı yanlışlıkla falan.
Şampanya içelim mi?
Aslan oğlum benim, tosunum.
Tatlım hoş geldiniz.
Bora'yı bizim partiden sen mi çaldın?
Yo, yukarıda değil mi o?
Hayır. E bu parti de ölmüş.
Sizinki çok canlıydı sanki.
Ay bizimki en beteriydi. Partilerin zombisi.
<laughs> Tatlım, biz ayrı ayrı parti yapamıyoruz. Anca beraber, kanca beraber.
Öyle mi? Bence de.
<laughs> Son kurşunumu atacağım Açılay. Kardo, 12 olmadan ışıkları yakıyoruz.
Abi dedim sana evlerin sigortaları yanar.
Ya burada parti duayeni konuşuyor. Sen beni dinle. Burası güneşin yüzeyi gibi olacak. Sen git son hazırlıklara başla. Ben sahneye gidiyorum geri sayıma. Okey, hadi, hadi. Wow.
Gülistan, kapatsana konuyu. Hanımı hayatımda ilk defa görüyorum.
Evet, ben şahidim.
Nasıl ya? Hastaneye geldiydi gecenin bir yarısı sana geçmiş olsun ha.
Hatırlamıyorum.
Aa! Ah! 10, 9, 8,
Patlatıyorum.
Benim surat hafızam yok Gülistan. Sabah kalkıyorum, aynada kendime bakıyorum, bu kim diyorum. Öyle bir tipim yani.
5, 4, 3,
Nereden hatırlasın ki kendisi? Benim zaten surat standart bir şey. Üç kişiden biri bu model.
2, 1,
Sen onu niye öyle korudun ki canım? Tanısa ne olacak ki? Senin niye elin ayağın titriyor canım benim?
Geliyor.
0 ve go!
Patlatıyorum.
Allah'ım kriz!
Ay mum yakalım mum. Ah.
Ben yan taraftan isteyip geleyim.
Sen olduğun yerde kal Rıza.
Çok kötü gitti ya. Yavaş yavaş böyle arıza bu.
Bu akşam gelmez. Tarabya'ya mı gitsek acaba?
Selahattin abim bu kadar yıl hiç şu an kadar sevmedim seni.
Ay babacığım evet ya yılbaşı böyle geçmesin gidelim ne olur.
Ayıp olmuş insanlara Şehmuz ha?
Hem bak saat daha 10 ne olur baba ya.
Anlaşıldı sizin dilinizden kurtulamayacağım. Hadi bakalım gidelim o zaman.
İyi madem siz gidin ya, ben evde kalacağım aman.
Yo olmaz öyle, hep beraber haydi haydi.
Wow! Ay!
Üzerimi değiştireyim çıkalım.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.